Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Nanuka'dan yepyeni görüntüler geldi. Sosyal medyada harika fotoğraflar paylaşan Nanuka ve Halil İbrahim Ceyhan'ın hayranlarıyla buluşması gündem oldu. Muhteşem ikilinin özel görüntüleri geldi. Harika fotoğraflar, kamera arkası görüntüleri takipçilerine sunan Halil ve Nana'dan muhteşem paylaşımlar. Değerli takipçilerimiz, Nanuka ve Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisindeki başarısı büyük beğeni topladı. İki muhteşem çiftten harika fotolar, yepyeni paylaşımlar.